Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İzhar kitabından yüz yetmiş dokuzuncu sayfadayız. Ee, mureblerin mahallerini görmüştük. dokuz tane murebi saymıştık. Bu arada gayrimusarif bahsi geçmişti orada. Onun hakkında bize biraz bilgi verecek. Vel muradu bil munsarifi, munsarif demekten murat ma o şeydir ki, o isimdir ki dehalehul cerru ve tenvinu, kendisine cer ve tenvin gelen kelimedir. Nahu Zeydin, Zeyd kelimesinde cer var hem de hem de tenvindir. Zeydün, Zeyden, Zeydin. Ve bi gayril munsarif ve bi gayril munsarif, gayri munsariften murat da nedir? İsmun, isimdir. Öyle isim ki murebun, murebdir. Neyle murebdir? Bil hareket. Hareke ile irab alan bir isimdir. Ama la yedhuluhu, ona girmez. El cerru ve tenvinu. Cer ve tenvin almaz. Ve, ve bu gayrimusarrif ala nev'ayni iki kısımdır. Semaiyyun, semai olur. Yani Araplardan böyle işitilmiştir. Nahu, uhade ve mevhade. Uhade birer birer ve mevhade birer birer demektir. Yani aslında vahidun vahidindir. Değiştirildi, uhade oldu. Bunların asıl güzel konusu kafiyenin baş tarafında işlenecek. Burada bize kısaca tanıtıyor. Ve sünae ve mesna. Sünae isnan isnan, ikişer ikişer. Mesna ikişer ikişer. Ve sülase ve meslese üçer üçer. Ve ruba ve merbat dörder dörder. Yani humase mes, mahmese beşer beşer. Südase mestese altışar altışar. Süba'a mesba'a yedişer yedişer. Sümane mesmene tüsa mesta şeklinde böyle gider diyorlar. Bu şekilde kullanım ne olmuş oluyor? Lafızların değiştiğini ifade ediyor. Yani buna adil diyorlar. Dönmüş. Dolayısıyla burada bir değişiklik var. Bir özel durum var. Burada cer ve tenvin almaz diyorlar. Ve cuma, evet, ve uhara, uhara, uhara kelimesi ve ruba'a, evet, geride ruba var. Ve ruba'a merba demiştik. Bunu söyledik, tamam. Ve uhara, uhara kelimesi sıfatin, sıfat oldu halde. Yani uhara ahiru kelimesinden geliyor. Uhara diğeri, başkası. Ve cuma ve küta ve buta ve busa. Bunlar da mecmuan cem oldu halde. Yani cuma, küta, cuma, buta, cuma, busa. Bunlar cuma ile beraber kullanıyorlar. Cem manasıdır. Ve Umar'a, Ömer amirinden dönmüş. Ve Züfer'e Zafir'den dönmüş. Ve Zuhal'e, bu da bir yıldızın ismi. Ve Kuzah dağın ismi. Bunlar alemen. Ömer, Züfer, Zuhal, Kuzah alemdir. Özel isimdir. Bunlar bu şekilde işletilmiştir. Bunlar böyle gayrimusarrif olarak kullanılmıştır.
Ve kıyasiyün diğeri de kıyasıdır. Kaide ile oluyor. Ve bu nedir? Küllü alemin, her bir alem ki, özel isim ki ala veznin mahsusin. Hususi bir vezin üzeredir. Neye ait hususi? Bil fiil, fiile hususi. Fiile ait olan bir vezin bakıyorsun bir özel isimde var. Ki duribe. Aslında duribe meçhul fiil değil mi? Mazinin, darabenin meçhul duribe ama duribe ne olmuş burada? Bir şahsa veya bir hayvana isim verilmiştir. Veya filan şahıs duribe. Dövüldü. Ama isim olmuş. Ve şemmere tefil babından ferraha gibi. Bu ne olmuş? Bir ata, bir hayvana isim verilmiş. Hatta zalimin atının ismi. ismi. Ben kata'a, in kata, iftal babından mazisi. Ne oldu bu? İşte bir isim oldu. Vectema'a, bu da iftal babından yine. Bu da bir isim olmuş. Vestahrece, bu da istifal babından. Bunlar bir isim yapmışlar. Aslında fiil vezni var bunlardan bir isim olmuş. Evet fi evvelihi, evveline vardır. Ne? İhta zevaidil mudari'i. İhta zevaidil mudari. Muzari'nin üzerine zait getirilen eteğin harfleri vardı ya, dört harf. Onlardan biri bulunan kelime. Ne oldu ama? Gayre kabilin littai. Gayre kabilin kabul etmediği halde neyi littai tay. Sonunda ta he durduğumuz zaman he olan t var. O t sonunda olmadığı halde olursa o da gayrimusarrif oluyor. Nahu yezide. Yezidu yani. Yeşkuru. Yani bu da nedir? Fiil muzari gibi bak. Yezid yeşkuru. Ama ne oldu bunlar? Öyle mi? Alem, alem oldular. Özel isim oldular. Ve küllü ef'ali tafdil. Bütün ismi tafdiller ve sıfatı e, sıfatı kelimeler. Evet, sıfat müşebbehler. Nahu ef'ale gibi ve ebiyada gibi. Ebiyaz. Daha bembeyaz yani. Ef'ale. İfal babından evet bazı şey vezni. Yani eftalu, ensaru, ekremu gibi. Ebyazu. Bu da nedir? Sıfat manasında beyaz değil mi? Bembeyaz. Ve küllü ismin acemiyin, acemi, yani Arap olmayan bir isim, Arapça olmayan bir isim. Müstamülü, üstüm bile kullandığı fi evveli nakli, fi evveli nakli ilk nakledildiği anda, ilk aktarıldığı anda, ilden Arap, Arapça ilk aktarıldığı anda kullanmıştır. Aleme alem oldu halde. Özel isim olarak aktarılmış. Ve bu da zaidun, zait artar, ales selaseti, üç harften fazladır. Üç harften fazla olacak. Ev müteharrikül efsatı veyahut da ortası hareketli olacak. Orta harf. Üç harfli ise ortası hareketli olacak. Üç harften fazla misal nahu kalune. Kalun. Bu özel isim oldu. Yani kıraat aliminin ismi oldu. İbrahim'e, İbrahim de İbrahim özel isimdir. Ve şetere, bu da ortası hareketli olan şetere. Kalenin ismidir.
Ve küllü müennesin her bir müennes ki bil elifi elifledir. Sonunda elif var. Maksureten kısa elif, ev memdudeten uzun elif. Nab hubla ve hamra'e. Bunlar da gayrimusarrif. Ve küllü alemin her bir alem ki fi kendisine vardır ta'ut te'enis. Müennes tası var. Lafzan lafza, lafzında müennes tası var. Nahu Fatımete ve Hamzete. Fatıma, Fatıma bayan. Ve Hamzete, Hamza erkek. Ama T var onda. Ev takdiren ya da takdiren T var. Ve o nedir? Zaidun. O isim zaidun zaiddir. Ala selasetin. Üç harften fazladır. O dördüncü harf ta gibidir sanki. Nahu Zeynebe. Zeynep'te bir bayan ismidir. Sondaki B nedir? Ta gibi sanki. Ne oluyor o zaman? Müennesin manevi oluyor. Ve özel isim olduğu için de gayrimusarrif oluyor. Gayrimusarrif olması için iki tane illet gerekiyor. Burada da belli işte. Birisi özel isim, diğeri şeydir, müennes. Evvelatta mütaharrikül evsatı ya da ortası hareketlidir. Alem ne oldu halde? Alemen li müennesin. Alemen özel isim olduğu halde li müennesin müenneslere. Ne bu? Kademe. Kadem ayaktır. Bu nedir? İsm-i müretin bir kadına isim verilmiş kadem diye. Bu ne olur o zaman? Müennes olduğu için ortası hareketlidir. Hem özel isimdir hem müennestir. Gayrimusarrif olur. Ve sümmiye bihi şayet isimlendirilirse bihi bu kademle ne müzekker müzekker erkek surife musarrif olur. Kadem diye erkeğe takarsan o zaman musarrif olur. Niye? Çünkü özel isimdir ama müenneslik yok onda. Velev kâne alemel müennesi velev kâne şayet olsa alemul müennesi alemul müennes müennesin alameti olan isim olsa sülasi yani üç harfli olsa hem de sakinel evsatı ortası sakin olsa ne olur o zaman? Yecuzu sarfuhu sarf musarrif olması caizdir ve men'uhu sarftan men edilmesi gayrimusarrif olması caizdir. Nahu hindun. Ortası sakin olduğu için bu iki türlü okunur. Hindun da okunur, Hindu da okunur. Ama ekseri de Hindun okunuyor. Sarf yapılıyor. Ve küllü alemin her bir alem ki mürekkebin terkip edilmiştir. Meydana gelmiştir. Min ismin iki isimden. Buna da terkib mezci deniyor. Leyse ahaduma biri değildir. Amil amil değildir. Fil ahire. Diğerinde. Fil ahire. Bir diğerinde amil değil. Sadece terkip. Ve lessân ikincisi de değildir. Savtın ses değildir. Ses olsa mebni olur. Ve la mutadamminen koltuklamış, içine almış değildir. Neyi? Limane harf harf manasında. Harf sayı terkibi de değildir. Araya harf koltuklamış değildir. Öyle olsa o zaman gene mebni olur. Bizim aradığımız mureb olacak. Yani mureb olup gayrimusarrif irab ile yapılacak. İki isim bir araya gelecek. Biri diğerinde amil değil ve arada harf yok, ses yok. Nahu ba'le bekke. Ba'al bek. Ba'al putun ismi. Bek. Bekke oranın mevzun ismi. Ne oldu? Ba'le bekke oldu. Birleşti. Yeni bir isim oldu. Mesela Çanakkale diyorsun. Değil mi? Eskişehir diyorsun. Bunlar nedir? Yani toplaşmış iki isim olmuş. İkisi bir isim olmuş. Ve Hadramevt. Hadır ve Mevt toplanmış. Hadramevt'ü şeklinde olmuş.
Ve küllü ma her isim ki fi kendisine vardır. Elifun, elif ve nun nun. Elif nun var. Ne oldu halde? Zaideten. Zaid oldu halde. İsmin aslı, aslı üzerine ilave yapılmış. Ne oldu halde? Yine alemen alem oldu halde. Ev vasfın ya da sıfat oldu halde. Bazen özel isim olur, bazen sıfat olur. Bu elif, sonunda elif nun bulunan kelime. Evet. La tedhuluhu ona girmez ama ne ettauta. Fakat sonuna ta almaz. Nahu emrane. Emrdi emran. Sekiran, sar, sekir, sarhoş, sekran. Rahman. Rahmet masarına geliyor. Rahman. Bunlar ne olur işte? Gayrimusarrif olur. Ve küllü cem'in her cemi ki ne üzerinde ala fealile. Fealile ev fealile. Fealile fealile. Nahu mesacide mesabiha. Mesacide mescitler, mesabiha kandiller. Bu vezin mesacit ve mesabih vezinleri de cemi olduğu için bu vezinle beraber ne oluyor? Gayrimusarrif oluyor. Ve cüz sarfuhu ve cüz şimdi kaydı söylüyor. Ve cüz caizdir. Sarfuhu gayrimusarrifin musarrif olması. Niçin? Li darureti şiiri. Şiir zaruretine binaen. Evetil tenasübi yandaki musarrif olan kelimeye uygunluk olması için, münasebet uygunluk olması için de ne olabilir? Sarf edilebilir. Nahu selasilen ve kavariren. Selasilen ve aglalen, kamtariren, kavariren o yandaki kelimelere uyarak selasile olacağı yerde selasilen olmuş. Kavarire olacağı yerde kavariren olmuş. Bak siga mütercimi diyoruz. Yani mesacide vezni ve mesabiha vezni olduğu halde bunlar yandaki kelimelere uygunluk tenasüpten dolayı ne olmuş? Musarrif olmuş. Tenasüpten dolayı. Ve küllü ma her isim ki la yansarifü musarrif olmaz. Yani gayrimusarriftir. İza uzife izafet edildiği zaman gayrimusarrif kelime. Evet dakalehu lamut tarif. Dakalehu üzerine girince lamut tarif tarif lamı elif lam. Ne olur? İnsarife munsarif olur. Nahu merertu bil ahmeri ve ahmerina. Merertu uğradım. Bil ahmeri elif lam. Bak bil ahmeri ne oldu? Bil ahmeri elif lam olduğu için ba, ne yaptı onu? Ceretti. Ve ahmerina ahmerina ahmer muzaf na muzafli gene bi ahmerina. Orada ba ne yaptı yine onu? Ceretti. Dolayısıyla izafet muzaf olduğu zaman da bir de elif lam olduğu zaman da ne oluyor? Cerri alıyor. Böylece musarrif hükmüne giriyor. Gene gayrimusarriftir aslında ama musarrif hükmüne giriyor. Cerri ve tenvini alıyor.